Sadece yaşamamalı olanlar.
Kahraman askerlerimiz bu destanı yazarken cephede görev alan hemşirelerimiz de var güçleriyle yaraları sarmaya, dertlere derman olmaya çalışıyorlardı. Çanakkale Destanı ve Hemşirelik adlı sunumunu yapmak üzere Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Zeynep Güngörmüş hocamızı kürsüye davet ediyorum.
Ben burada sunum yapabilir miyim bilgisayarda şimdi? Değerli katılımcılar, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün on sekiz Mart. Bugün kimimizin deyişiyle Çanakkale Zaferi, kimimizin deyişiyle Çanakkale Savaşı ve kimimizin deyişiyle de Çanakkale Destanı'dır. Evet, on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte bu kadim millet başta Atatürk ve tüm komutanları, askerleri, kadınları, erkek ve çocuklarıyla bir destan yazmıştır. Bu destanın pek görünmeyen yüzünde de hemşireler destana zemin hazırlamıştır. O nedenle bugün hemşire kimliğimle sizlere hemşireleri anmadan yapılan Çanakkale anlatımı yarımdır demek istiyorum. Belki bu sözümü keskin bulabilirsiniz. Ama sunumumu bizzat onların ifadelerinden dinleyince bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Çanakkale destanını o günleri yaşamış savaş hemşirelerinin ağzından dinlemenin çok aydınlatıcı olduğunu düşünüyorum. Vatan için iki yüz elli bin yiğidin toprağa düştüğü, kanlarıyla bu toprakların sonsuza kadar Türk yurdu olacağını tüm dünyaya ilan ettikleri büyük zaferin üzerinden tam yüz altı yıl geçti. İstiklal şairi Akif'in Bedrin aslanlarının şanına ulaştıklarını belirttiği yiğit vatan evlatlarını bir kez daha rahmet ve minnetle anıyoruz. Madalyonun diğer yüzünde ise büyük bir insan kaybı, özellikle ordunun yetişmiş elemanları ve milletin okumuş fertleri de bulunmaktadır. Ayrıca cephede Onca e, yaralı, hasta, sakat ve gazi olanlar da savaşın başka bir cephesini ortaya koymaktadır. İşte bu cephe Sıhhiye cephesi veya Sağlık İşleri cephesidir ki az önce de sunumda duyguyla izledik. Belki de yaşanılanların gerçeği en iyi yansıttığı cephedir diyorum. Yiğitler bu destanı yazarken cephede görev alan hemşirelerimiz de var güçleriyle yaraları sarmaya, dertlere derman olmaya çalışıyorlardı. Zaten Türk hemşireliğinin tarihi de savaşlarla birlikte yazılmış ve Hilal-i Ahmer Cemiyeti olarak anılan Kızılay tarafından Trablusgarp Savaşı'nda yaralanan askerlere yardımcı olunması amacıyla bin dokuz yüz on bir yılında Türkiye'nin ilk hemşirelik kursu açılmıştı. altı aylık bu kursu bitirenler bin dokuz yüz on iki ve on dört Balkan Savaşları'nda ve bin dokuz yüz on dört on sekiz Birinci Dünya Savaşı'nda cephelerde görev almış, kurulan sahra hastanelerinde yaralanan askerlerin tedavilerinde birebir görev yapmışlardı. Ön cephelerde görev alan yüzlerce hemşire ise açılan top ateşi ve saldırılar sonucu şehit olmuştu. Dönemi değerlendirecek olursak hemşire ihtiyacı o kadar fazladır ki çeşitli yazılarda Müslüman kadınlar hemşire olmaya teşvik edilerek hemşirelik mesleği övülmekte, yerli ve yabancı ressamlara sulu boyalar, e, sulu boya resimler yaptırılarak kartpostallarla, pullarla kadınlar bu mesleğe davet edilmiştir. Aynı zamanda hemşirelik görevini yapan kadınların birer kahraman olarak kabul edilmesi gerektiği anlatılmış ve böylece meslek daha cazip hale getirilmeye çalışılmış. Gerek cephe ve gerekse cephe gerisinde hastaneler kurarak yaralılara hizmet verilmiş, eldeki tüm imkanlarla halkın yardımına koşulmuş ve özellikle sosyokültürel düzeyi yüksek kadınlar hastanelerde gönüllü hemşirelik yapmıştır. Özellikle Safiye Hüseyin Elbi'nin bu konuda büyük rol oynadığı bilinmektedir. Evet, Türkiye'nin ilk hemşiresi Safiye Hüseyin Elbi. Belki çoğunuz ilk defa e, bu ismi duyuyorsunuz. E, daha Florence Nightingale dediğim zaman eminim ki bu salonda bu ismi duymayan yoktur. E, işte bizim tabii ki Florence Nightingale'i büyük bir saygı ve rahmetle anıyoruz. Tarihe adını altın harflerle yazdırmıştır. Ama bizim bir o kadar da Safiye Hüseyin Elbi'miz var. Ee, onu da burada özellikle sizlere yad etmek istiyorum. bin dokuz yüz on bir yılında açılan hemşirelik kursundan ilk mezun olan hemşireler içinde yer alan Safiye Hüseyin Elbi, yaptığı hizmetler ve gösterdiği üstün çabası ile Türkiye'nin ilk hemşiresi olarak anılmaktadır. Çanakkale Savaşlarına gönüllü hemşire olarak giden Safiye Hüseyin, Balkan Savaşları'nda hemşirelik yaptığı için Çanakkale'de yarar, yaralanan askerlerin tedavisi için hazırlanan Reşit Paşa vapuruna başhemşire olarak görevlendirilmiştir. Safiye Hüseyin Elbi, Türkiye'de hemşireliğin öncüsü olan e, Osmanlı hanımefendisi e, bir e, kişidir. İstanbul'da dünyaya geliyor. Babası Ferit Ahmet Besim Paşa, annesi İngiliz soylularından Hammond Wilbert'ın kızı Josephine Wilbert'tır ve evlendikten sonra Müslüman olup Firdevs adını almıştır. Sosyokültürel düzeyi yüksek olan bir aileden gelen Safiye Hüseyin, bir kız, üç erkek kardeşe sahiptir. Diğer kardeşleri gibi kendisi de Avrupa'da eğitim almış, İngiliz ve Alman kız mekteplerinde öğrenim görmüştür. Daha çocuk yaşlardayken hemşireliğe merak salan Elbi, mesleğe Florence Nightingale'le olan hayranlığıyla başladığını bin dokuz yüz elli dörtte bir gazeteciyle söyleşisinde şöyle ifade eder. Büyük babam Miralay Şükrü Bey, Kırım Harbi sırasında Florence Nightingale'i Kırım'a götüren geminin süvarisiydi. Çocukluğum hep Florence Nightingale'in hikayeleri, efsaneleri ve hayatını dinleyerek geçti. Evimizde bu insanın resmi asılıydı. Bu resmi seyrederken içimde hep böyle bir kadın olmak arzusunu duyardım. Balkan Harbi'nde memlekette hemşire yoktu. Ebu Ziya Tevfik Bey babamın çok iyi arkadaşıydı. Babama İngilizce bilen hemşire aradıklarını söylüyordu. Bunu duyunca kardeşim ve ben müracaat ettik. Babam da kocam da hiç itiraz etmediler. Üstelik bizi teşvik ettiler. Ben artık evimi, çocuklarımı unuttum. Hastalara daldım. Kız kardeşi Nesime Mukadder Dölen de kendisi gibi gönüllü olarak Balkan Savaşı sırasında Asarı Atika Müzesi Hastanesi'nde hemşirelik yapmıştır. Safiye Hüseyin Elbi, Balkan Savaşları'nda ilk gönüllü Kızılay hemşiresi olarak çalışmış, petrol lambalarıyla, fenerleriyle gece geç saatlere kadar pansuman yaptıklarını, ameliyatlara katıldığını, aylarca dinlenmeden yorucu tempoda çalıştığını dile getirmekte. Birinci Dünya Savaşı sonunda Avrupa'nın çeşitli ülkelerindeki Türk esirlerin ve öğrencilerin durumunu incelemek, ihtiyaçlarını tespit etmek ve gerekli çalışmaları yapmak üzere Hilal-i Ahmer Cemiyeti yani Kızılay tarafından Avrupa'ya gönderilmiştir. Hilal-i Ahmer'in kadın görevlilerinin yurt dışına gideceğine ilişkin haber on beş Şubat bin dokuz yüz on dokuz tarihli Memleket Gazetesi'nde şu şekilde yer almıştır.
Safiye Hanım, Balkan Harbi'nde yaralılara bakımı ve bu harpte çeşitli hastanelerde hemşire sıfatıyla çalışmış, Çanakkale'nin cehennemi siperlerine kadar giderek mukaddes vazifesini ifa etmiştir. Münire Hanım dört senelik hizmetini bu fedakarlıkla sürdürmüş, çeşitli nişan ve madalyalarla onurlandırılmışlardır denilmiştir. Safiye Hüseyin Elbi görev dönüşü hazırladığı raporda izlenimlerini şu şekilde ifade ediyor. Savaşta cepheye cesaretle giden bir asker gibi hangi vasıta ile olursa olsun bir an evvel yola çıkıp vatan hasreti çeken çocuklarımıza yardım etmeyi ilahi bir emir telakki ediyorum. Ee, yine Çanakkale Savaşı'nda e, Safiye Hüseyin'in e, bir e, ifadesiyle devam etmek istiyorum. Evet, savaşa da iştirak ettim diyor. Çanakkale'de uzun müddet kaldım. Çanakkale'de savaş başladığında Alman Salibi Ahmer, Alman Kızılhaç'ı yani, ile bizim Hilal-i Ahmer Cemiyeti birleşmiş, Reşit Paşa vapurunu hastane gemisi yapmıştık. Ben bu geminin başhemşiresi olmuştum. Reşit Paşa Çanakkale'ye gidecek, orada yaralıları tedavi edecek, yarası ağır olanları alıp İstanbul'a getirecekti. Vaziyet tehlikeli dediler. Ne, ne vapuru olursa olsun, ister hastane vapuru, ister Kızılay, ister Salibi Ahmer. İngilizler esir tutuyorlar. Ben aldırış etmedim. Zaten umumi harp başladığı zaman ben hemşirelik için gönüllü yazılmıştım. Gönüllü olarak gidiyordum. Peşinen şunu söyleyeyim ki hayatımda hiçbir zaman ölümden korkmuş değilim. Reşit Paşa'ya bindik, Çanakkale'ye geldik. Akbaş mevkiinde demirledik. Hastaları, yaralıları toplamaya başladık. Ne yaralılar, ne yaralılar. Şu parmakları görüyor musunuz? Ben bu parmaklarımla kaç delikanlının gözlerini bir daha açılmamak üzere kapattım. Kaç delikanlının. Yaralıları aldık, dönüyorduk. Birdenbire tepemizde bir uçak belirdi. Güverteye çıktık. Süvari müthiş bir haber verdi. İngiliz uçağı. Mamafih zerre kadar korkmuyorduk. Reşit Paşa gemisinin bir tarafında kızıl bir ay, bir tarafında kızıl bir salip vardı. Belli ki hastane vapuru. İçimizden dünyada bize ateş etmezler diyorduk. Uçaktan kırmızı bir ışık yükseldi ve üstümüze dehşetli gürlemeler oldu. Yine bir gün yaralıları aldık dönüyorduk. Etrafımızda müthiş gürlemeler oldu. Dehşetli gülle yağmurların altında kaldık. Reşit Paşa'nın sağına soluna gülleler yağıyordu. O zaman anladık ki bize ateş ediyorlar. Attıkları gülle bize o derece yakın düşüyordu ki tasavvur edemezsiniz. Yaralı gaziler vapurlara taşınırken Fakat bütün bu tehlikelere rağmen korkmak için vaktimiz olmadı. Çünkü hastalar bizi bekliyorlardı. Ameliyat edecek, yaraları sarılacak yüzlerce hasta vardı. Bunlardan biz kendimiz için korkacak vakit bulamıyorduk. Bundan sonra düşman adet edinmişti. Ne zaman Reşit Paşa vapurunu görseler tepemize İngiliz işaretli bir tayyare dikiliyor, düşman topçusuna bizim bulunduğumuz yeri işaret ediyor. Bundan sonra o dehşetli gülle yağmuru başlıyordu. Her defasında ölüm tehlikesi geçiriyorduk. Hele bir keresinde müthiş bir bombardımana tutulmuştuk. İstanbul'a Reşit Paşa vapuru battı diye haberler gitmiş. İstanbul'a döndük ki herkes vapur batmış zannediyordu. Akrabam matem içinde. İstanbul'a adeta ahiretten döner gibi döndüm. Hayatımda işte böyle bir ahiretten dönüş faslı vardır. Bizim mesleğimiz aşk ister. Şimdi aşk yok. Bu yüzden hemşirelik davamız henüz halledilmedi. Genç kızlarımız bu mesleğe rağbet etmiyorlar. Bizim zamanımızda hastanelerde hep paşa kızları çalışırdı. Dünyanın her tarafında da bu böyledir. İsveç'te ilk hemşire teşekkülü kraliçenin nedimeleriyle başladı. Almanya'da bu davanın öncülüğünü Kontes Albach yaptı. Biz çalışmaya başladığımız zaman hastanede doktorlar da hastalar da şaşırmışlar. Buradaki üzücü, sıkıntılı şartlar içinde çalışmanız günahtır demişlerdi. Ama biz böyle düşünmüyorduk. Bakımımızla iyileşen, gözleri parlayan hastalar görmek dünyalara bedeldir. Hastalara yardım etmek, acılarını dindirmek sevinciyle doluyorduk. Gözümüz başka hiçbir şeyi görmüyordu. Bir kadın eliyle bakılmak, kadın şefkatiyle sarılmak hastaların moraline de tesir ediyordu. Bize Valide Sultan, Valide Hanım, Hanım Anne diyorlardı. Evimde iki çocuğumu bırakmıştım ama hastaneden yüzlerce çocuğum vardı. Hepsi bana muhtaç. Harbi Umumi'de Reşit Paşa gemisindeydim. Yaralı çoktu. Hastalar yerlerde yatıyordu. Başından ameliyat olmuş bir askeri şimdi de görür gibiyim. Yarası çok ağırdı. Saatleri sayılıydı artık. Doktor her şeyi yapmıştı ama iş işten geçmişti. Yanına gittim. Dudakları kupkuruydu. Can çekişiyordu. Biraz su verdim. Baktım alıyor. Biraz daha verdim. Kımıldamaya başladı. Ümitle koştum. Süt tozu eritip kaşıkla yavaş yavaş içirdim. Durumu gittikçe düzeldi. Birkaç saat içinde ölümden hayata döndü.
Bir gün bir İngiliz yaralısı bulduk. Gemiye getirdik. Zavallı çiçek gibi bir delikanlıydı. Başından aldığı bir yarayla gözlerini kaybetmişti. Gözlerinin üstüne siyah uzun bir sargı sarmıştık. Ağzına damla damla su akıttık. Yaralıların sayıkladıkları en tesirli kelimelerden biri de budur. Su. Hiçbir ağır yaralının susuz ölmemesine son derece dikkat ederdik. Bir İngiliz yaralısının da ağzına su akıttık. Çok üzgündü. İngilizce mütemadiyen öleceğim diyor, arkasından nişanlısının ismini söylüyordu. Ölüm halinde bulunan adama son vazifemi düşündüm ve onun düşman askeri olduğunu bir an için aklıma getirmeyerek kendisini İngilizce kendi ana diliyle teselli ettim. Katiyen ölmeyeceksin, yaşayacaksın. Bütün bu korkulu günler geçecek, iyi olup memleketine gideceksin, nişanlına kavuşacaksın. Bu İngilizce teselli onun öyle hoşuna gitti ki bir müddet sonra yüzünde müsterih, hatta memnun çizgiler peydahlandı ve öldü. Biz öleceğini bildiğimiz bütün umutsuz hastaları böyle teselli ederdik. Ölmeyeceksin, daha çok yaşayacaksın diye diye kendilerini bazen buna inandırırdık. Adeta yaşayacaklarına inanmış oldukları halde ölürlerdi. Gördüğüm en müthiş yaralılar gözlerini kaybedenler. Bunların halleri pek feci oluyor. İçin için eriyorlar. Günden güne sönüyorlar. Gözlerinin yarası iyi olmak ihtimali bile olsa kendilerini kurtulamıyorlar, ölüyorlar. Gözlerini kaybedenlerin hali kadar feci bir şey yoktur. Biz bu Reşit Paşa hastane gemisinin ne kahırlarını çektik. Bazen haftalarca savaş boylarında kalıyorduk. Hele bir keresinde aç kaldık, bite boğulduk. Kömürümüz bitti, soğukta kaldık. Yüzlerce yaralının önümde öldüğünü gördüm. Hemen hemen hepsi de aynı kelimeyi, bu sözü sayıklayarak anne diyerek öldüler. Vapurda muhtelif milletlere mensup yaralılar vardı. Almanlar, Avustralyalılar, cepheden topladığımız İngiliz yaralılar ve bizim yaralılarımız. Hepsi kendi dilleriyle ekseriya tek bir kelime sayıklardı. Anne.
Bir gün Reşit Paşa vapurunun üstüne gülle yağmuru yağarken bir hemşire arkadaşım beni deniz tutuyor dedi. Hastanede çalışmak istiyorum. Kendisini cepheden biraz gerideki hastaneye tayin ettirdi. Bu küçük bir cephe hastanesiydi. Bir müddet sonra haber aldık ki hastane büyük bir uçak bombardımanına tutulmuş, tahrip edilmişti. Arkadaşım bombaların altında can vermişti. Onunla birlikte sekiz hemşire daha şehit olmuştu. İşte bu benim en acı hatıralarımdan biridir. Bu hastaneye ben de gitmek istemiştim. Hatta gönderiyorlardı da. Gitseydim muhakkak ki bugün bulunmayacaktım. Bekir Çavuş. Reşit Paşa vapuruna bir gün Bekir Çavuş isminde bir ağır yaralı getirdik. Onun cephenin ön safhalarında bulmuştuk. Bir ayağı kangren olmuştu. Hemen Reşit Paşa vapurunda ameliyat masasına yatırdık. Ayağını kestik. Bir tek ayağı ile kalmıştı ama vaziyeti çok tehlikeliydi. Kangren çok ilerlemişti. Aynı zamanda pek fazla kan kaybetmişti. Adeta ölmesini bekliyorduk. O gece sabaha karşı kamaramın kapısı hızlı hızlı vuruldu. Kalktım, dışarıda bir ses. Çanakkale Menzil Hastanesi'nde Türk yaralıları. Başhemşire, başhemşire diye bağırıyordu. Hemen giyinip fırladım. Genç e, bir hemşiresi, hani ayağını kestiğimiz yaralı yok mu? Bekir Çavuş mu? Evet. Ne oldu peki? Kendisine bir hal geldi hemşire. Tek bacağıyla ayağa kalktı. Odanın içinde dolaşmak istiyor. Hemen koştum. Bekir Çavuş yaralarından kanlar aka aka ayağa kalkmıştı. Yanına koştum. Bileğinden tuttum. Müthiş ateşi vardı. Aman Bekir Çavuş dedim, ne yapıyorsun? Bu hal ile ayağa kalkılır mı? Bekir Çavuş kendini kaybetmiş bir haldeydi. Aman ne diyorsun? Yüzbaşım seslendi. Emri yerine getirmek lazım. Tabii ki kalkacağım. Safiye Hüseyin Bekir Çavuş'un sabaha kadar başında bekledi. Bu yiğit askerin şehit olacağı ana kadar Kur'an-ı Kerim'den ezberindeki ayetleri okuduğuna şahit oldu. Bekir Çavuş sabahın alacakaranlığında ruhunu teslim edene değin devamlı olarak annesini ve yavuklusunu sayıkladı. Bir de komutanın emrini diline virt etti. Emri yapamadım, emri yapamadım. Fakat ben ona kani idim ki Bekir Çavuş vazifesini son derece yapmıştı.
Kahraman Mehmetçik ölüme kanat çırparken bile vazife şuuru ve mesuliyet duygusuyla hareket ediyor, komutanın emrini yerine getirebilmenin kaygısını yaşıyordu. Bir ara Bekir Çavuş'un yüzüne birkaç su damlası düştü. Başını kaldırıp baktığında Safiye Hanım'ın ağladığını gördü. Kendi halini unuttu. Hemşireyi teselli etmeye koyuldu. Son can havliyle şu ibret verici vasiyeti dile getirdi. Kulun kul için ağlayacağı zaman değildir. Beni bu kutsal topraklardan ayırmayın. Gömüleceksem buraya gömün. Maydos'a gittim. Sonra Anafartalara doğru ilerledik. Tepemize iki düşman tayyaresi peydahlandı. Bize adım attırmıyorlar. Mütemadiyen bombaları yağdırıyorlardı. Üç saat yürümüş, fena halde yorulmuştuk. Ölüm muhakkaktı. Tayyareler adam akıllı alçalıp bizi bombardıman etmeye başlayınca gözümün iliştiği bir sıçan deliğine girdik. Tepeden düşman donanması çanak gibi görünüyor. O zaman geçirdiğim bütün tehlikeleri unuttum. Bir kadın için işte bu görülebilmesine ihtimal olmayan bir manzara idi. Üzerimizde epey dolaştıktan sonra gittiler. Biz de karargaha geldik. Hemşireliği tutkuyla eda eden Safiye Hanım'a cephedeki üstün hizmetlerinden dolayı Çanakkale Harp Madalyası verildi. Ayrıca Hilal-i Ahmer Madalyası, Kızıl Haç Madalyası, Florence Nightingale Madalyası, Şefkat Nişanı, Kızılay Onur Belgesi ve her kahramana verilmeyen e, kırmızı şeritli Harp Madalyası ile de onurlandırıldı. E, bir de size Erika Ana'yı e, yad etmek istiyorum. Almanya'dan eşi Doktor Ragıp Bey'in peşinden gelerek savaş cehenneminin ortasına atılan bir hemşire kahraman. O kadın kahraman Alman hemşire Madame Erika. Yani Yalova köylülerine dikiş, nakış ve askerler için kıyafet dikmeyi öğreten Erika Hatun, Mehmetçiğin Erika anası. Doktor Ragıp Bey'in çok sevdiği biricik eşi. Almanya'ya görevli olarak gönderilen Doktor Ragıp Bey, bu şirin ve güzel Alman kızına aşık olmuştu. Ancak Erika'nın babası Alman ırkçısı ve Türk düşmanıydı. Ragıp Bey de ailesi de evlatlarının bir Alman kadınla evlenmesini istememişti. Ancak tüm bunlara rağmen Doktor Ragıp Bey Erika ile hayatını birleştirecekti. Evliliklerinden kısa süre sonra savaşın patlak vermesiyle vatan ve millet aşkıyla tutuşan Doktor Ragıp Bey kendisini Çanakkale cephesinde bulurken eşi de onun peşine takılıp ateş çemberine dalmıştı. Doktor Ragıp Bey Gelibolu'daki sağlık hizmeti veren hastanelerden sorumlu bir subay olarak görev yaparken Erika da Eceabat'ın Yalova köyünde sıhhiye çadırında hizmet vermeye başlamıştı.
Her gün gözünün önünde genç dimalar sönüyor, çocuk yaşta kınalı kuzular can veriyor, gözler kapanıyordu. Annemi görecek miyim diyerek gözünden yaş döken ve elini sımsıkı tutan ağır yaralı Mehmetçiğin kulağına ölmeyeceksin, iyi olacaksın, anneni göreceksin diyerek teselli ediyordu. Askerin yaşama tutunamayacağını biliyordu. Onlarcası gibi onu da sükunet içinde ölümsüzlüğe uğurlarken askerin göğüs cebinden çıkan annesinin diktiği oyalı mendille kendi gözyaşını siliyor, bir eliyle de göz kapaklarını kapatıyordu. Yalova köylülerine dikiş yapmayı öğretti. Köylü kadınlarla birlikte askerlere kıyafet dikiyordu. Sempatik yüzü ve sıcakkanlılığıyla askerin ve köylülerin Erika anası olmuştu. Madam Erika Ana hassas, yumuşak yürekli bir insan dostuydu. Gelini olduğu Türklere hizmet etmekten şeref duyuyordu. Doktor Ragıp Bey ile her görüşmesinde hasretini dindirecek fırsatı dahi bulamayan hemşire Erika, savaş suçu işleyerek kimyasal gaz kullanmaktan bile çekinmeyen İngiliz askerlerinin on yedi Aralık bin dokuz yüz on beşte yırtıcı kuş gibi süzülen bir tayyare ile gönderdiği bombanın patlaması sonucu paramparça olacaktı. Doktor Ragıp Bey eşine ait et parçalarını gözyaşını silerek topladı. Erika Ana bedeniyle gözden yitip giderken gönüllerdeki eşsiz yerini çoktan almıştı. Çanakkale'de ruhunu teslim eden şehitlerimizle birlikte Çanakkale toprağı ilelebet misafir edecekti. Cebinden mendilini çıkardı. Erin yüzündeki, alnındaki ve boynundaki terleri güzelce sildi. Er gözlerini açtı ve hafifçe tebessüm ederek konuştu. Melek misiniz? Hemşire ne diyeceğini bilemedi. Değilim diyecekti ki vazgeçti. Keşke olsam. Meleksiniz, melek gibisiniz. Az sonra öleceğim. Ölecekleri hep böyle koyu gölgelere yatırıyorlar. Ancak acım yok. Sadece dilim damağım kurudu. Biraz su içseydim. Hemen vereyim dedi hemşire. Bardağa biraz su koydu ve erin dudaklarına götürdü. Az ama sıkça için dedi. Az mı? Bu bizim yanmışlığımıza bir bardak su nedir ki hemşire? Deryaları içeceğim geliyor. Hararetim çok diye bir savaş hemşiresinin yine bir hikayesi. Son hikayemizde bin üç yüz otuz iki Cihadiye Yüzükleri.
Dünyada eşi ve benzeri yaşanmamış tarihin yazıldığı Çanakkale Savaşı'nda gönüllü hemşirelik yapan Türk kadınlarına hediye edilen ve üzerinde bin üç yüz otuz iki Cihadiye yazılı yüzüğün hikayesidir bu. Türk askerinin gönüllü anneleri muharebelerin gizli kahramanları arasında yer almıştır. İstanbul'un zengin ve soylu ailelerinin kadınları cephede savaşan askerlerin yaralarını tedavi etmek, onlara psikolojik destek vermek maksadıyla bir araya gelerek cephe gerisinde kurulan hastanelerde görev yapmıştır. Yaralı askerler tarafından çok sevilen gönüllü annelerin desteği Mehmetçiğe büyük kuvvet vermiştir. Çanakkale Savaşları'nda yaralanan binlerce asker gemilerle İstanbul'a taşınıp hastanelere yerleştirilmiştir. Ancak hastanelerdeki hasta bakıcı ve hemşireler gelen yaralılara yardımcı olmada yetersiz kalmıştır ve ev kadınlarından yardım istenmiştir. Vatan hizmetinde cepheye koşan erkeklerinden geride kalmak istemeyen binlerce kadın gönüllü olarak hastanelerde görev almışlardır. Savaşın ardından kadınlara vefa borcunu ödemek için dönemin yöneticilerince para dağıtılması teklif edilmiş, fakat kadınlar böyle bir teklifi kesinlikle kabul etmemişlerdir. Bunun üzerine Türk yetkilileri ordu deposundaki İngiliz tüfeklerinin çelik namlularını kestirerek üzerinde bin üç yüz otuz iki Cihadiye yazılı yüzükler yaptırmış ve bu yüzükleri vatansever kadınlara yaptıkları hizmetin nişanesi olarak dağıtmışlardır. Gönüllü anneler bu hediye yüzüğü Galata'da yabancılara satıp parasını yine orduya bağışlamışlardı. Evet, son slaytım. Türk hemşireliğinin vatan savunmasıyla yazılan tarihinde ilk hemşire olarak kabul edilen Safiye Hüseyin başta olmak üzere vatan savunmasında hayatını ortaya koyarak askerimizin yanında olan, cephede ve cephe gerisinde görev alarak yaralar saran, şehitlik ve gazi mertebelerine ulaşan tüm hemşirelerimizi ve vatan evlatlarını rahmet ve minnetle anıyoruz. Teşekkür ederim.